Canik Belediyesi tarafından ilçede geleneksel olarak düzenlenen, çocuklar ve aileler tarafından büyük beğeni toplayan Haydi Çocuklar Güle Oynaya Camiye projesi için ödül töreni düzenlendi.
Buradayız başkanım. Tamamdır başkanım.
Kalıyoruz. Sakın ayrılmıyoruz, tamam mı? Anlaştık mı?
ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا.
Canik Belediyesi, protokol üyelerinin ve binlerce vatandaşın katılımıyla gerçekleşen çocukların heyecan ve sevinçlerinin paylaşıldığı ödül töreninde otuz gün boyunca vakit namazlarında camiye giden bin yüz seksen beş çocuğa Çanakkale gezisi, tablet ve bisiklet hediye etti.
Evet, artık Canik'te geleneksel hale gelen Hadi Çocuklar Güle Oynaya Cami, Camiye projemizin bu yıl ikincisinin ödül törenindeyiz inşallah. Birazdan bu yıl okullar kapandıktan sonra otuz gün camiye devam eden çocuklarımıza inşallah burada tercih ettikleri ödülleri vereceğiz. Ödüller arasında bisiklet, tablet ve Çanakkale gezisi var. Çocuklarımız süreyi tamamladıktan sonra bunlardan birini tercih ettiler ve bugün burada törenle beraber onlara emeklerinin karşılığında bir şey almanın heyecanını ve gururunu hep birlikte inşallah yaşayacağız, yaşatacağız hep birlikte.
Şüphesiz namaz ibadeti bizleri her an, her zaman Rabbimizle baş başa aramızda kopmayan bir kulp ile bağlayan çok önemli bir ibadettir. Bu nedenle yüce yaratıcımız bizlere ve'mur ehleke bis salati vestabir aleyha. Sizler namaz kılmaya devam edin. Ey babalar, anneler, ey evlat sahibi olanlar, çocuklarınızı da namaza alıştırınız, namaz kılmayı öğretiniz ve kıldırınız. Emri bizler için inmiştir.
Canik Belediye'miz ile İl Müftülüğümüz, İlçe, Canik İlçe Müftülüğümüzün organizasyonunda gerçekleştirilen bu işbirliği aynı zamanda gerçekten Canik'imizde geçen sene de örneğini yine bu meydanda, yine bu tarihlerde zannediyorum yaşadığımız üzere çok ciddi bir hizmet ve ben bu noktada Canik Belediye Başkanımız Sayın İbrahim Sandıkçı Başkanıma gerçekten tebrik ediyorum ve teşekkür ediyorum.
Camilere güle oynaya, namaz kılmaya giden, sabah namazından başlayıp yatsı namazına kadar camide namazlarını kılan buradaki bu genç kardeşlerimi, çocuklarımızı hasreten onların anne ve babalarını tebrik ederek başlamak istiyorum. Allah sizlerden razı olsun. Bir yandan manevi kalkınmamızı gerçekleştireceğiz değerli hemşehrilerim. Bir yandan maddi kalkınmamızı gerçekleştireceğiz. Hem maddi hem de manevi kalkınmalarımızı at başı birlikte devam ettireceğiz.
Tüm on iki sınıflarımızı Çanakkale'ye gönderiyoruz. Yine bu yıl ilk defa gerçekleştireceğimiz bir şey daha var.
Canik'te okuyup devlet okullarına kayıt yaptıran birinci sınıf öğrencilerimizin tamamının kırtasiyelerini biz Canik Belediyesi olarak karşılıyoruz.
Kazanan çocuklarımızı öne doğru alalım.
Yani bizler onlarla birlikte gittik. Çok mutlu olduk. Yani sabah namazına çocuklarla beraber gitmeyi gerçekten çok mutlu olarak ve isteyerekten gittik. Yani başkanımıza, başta hocalarımıza, başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir güzel bir günde çocuklarla bizleri beraber eğlendirdiği için çok teşekkür ederiz. Yani çok güzeldi.
Çok mutlu hissediyorum kendimi.
Ben hediyemi almadım, arkadaş aldı. Ee, başkanımıza teşekkür ederim. Bu, bu güzel günde bize böyle bisiklet verdiğiniz için çok teşekkür ederim başkanımıza.
E, vallahi çok güzel bisikletler. E, camimizin, ay şey, belediyemizin böyle bir şey yaptığı için çok mutluyum. E, bence çok güzel bir şey. E, her sene yapılmalı. E, yani çok güzeldi.
Çok güzel hissediyorum ve belediye başkanımıza çok teşekkür ediyorum. O kadar bekledik ama emeğimizi aldık.